Sekizinci soru. A, A artı üç virgül A eksi dört noktası koordinat sisteminde üçüncü bölgede. B, beş eksi iki B virgül B artı bir noktası koordinat sisteminde dördüncü bölgede olduğuna göre A ve B tam sayılarının toplamı en fazla kaçtır demiş. Şimdi A noktası üçüncü bölgede olduğu için iki işareti de eksi. B noktası dördüncü bölgede olduğu için ilk işaret artı, ikinci işaret eksidir. İlk önce A noktasına göre bakalım. Eksi demek sıfırdan küçük demektir. O halde A artı üç sıfırdan küçük, A eksi dört sıfırdan küçük. Buradan A'nın eksi üçten küçük olduğunu görüyorum. Aynı zamanda A'nın dörtten küçük olduğunu görüyorum. E, eksi üçten küçük olan dörtten de küçük olacağı için ben burada A küçüktür eksi üç olarak seçtim. Devam ettik. E, B için dedik ki beş eksi iki B sıfırdan büyük olacak. B artı bir sıfırdan küçük olacak. Burada iki B'yi karşıya atarsam eğer beş büyüktür iki B. Her tarafı ikiye böldüğümde beş bölü iki büyüktür B. Yani B küçüktür beş bölü iki. Bu da iki buçuk yapar zaten. Alt taraf artı biri karşıya atarsam eksi bir olarak geçecek. B küçüktür eksi bir. Eksi birden küçük olan iki buçuktan da küçüktür. O halde buradan B küçüktür eksi bir aldım. A artı B toplamı en fazla kaç olabilir demiş. Şimdi eksi üçten küçük olan en büyük tam sayı eksi dörttür. Benzer şekilde eksi birden küçük olan en büyük tam sayı eksi ikidir. O halde eksi dört ile eksi ikiyi toplarsam cevabım eksi altı. Yani B seçeneği.